Kurtlar Vadisi, Hanımın Çiftliği, Merhamet gibi birçok dizide rol alan Özgü Namal, şimdilerde Kızıl Goncalar dizisinde hayat verdiği Meryem karakteriyle izleyici karşısına çıkıyor. Özcan Deniz ile kamera karşısına geçen güzel oyuncu yeni projesi için imajını değiştirdi. Son halini görenler ise şaştı kaldı. İşte Özgü Namal'ın son görüntüsü. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kızıl Goncalar dizisinde Meryem karakterine hayat veren Özgü Namal son haliyle gündemde. Güzel oyuncu yeni projesi için imaj değiştirdi. Dizinin sezon finali yapmasının ardından ilk kez ortaya çıkan Özgü Namal'ın yeni imajı herkesi şaşırttı. Film çekimleri için Almanya'ya giden Özgü Namal yeni projesi için siyah uzun saçlarını kısacık kestirerek sarıya boyattı. Ünlü oyuncunun yeni imajını bazı takipçileri tarafından beğenilirken bir kısmı eski halinin Namal'a daha çok yakıştığını savundu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.